Elazığ Belediyesi ile Elazığ Gastronomi Kültür ve Turizm Derneği tarafından hazırlanan İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü tarafından desteklenen Eskimeyen Elazığ Yemekleri ve Deprem Yaralarının Gastronomi ile Sarılması projesi sürüyor. Projenin ikinci ayağı olarak engelli ve depremzede çocuklar için pasta yarışması düzenlendi. Bir otelde düzenlenen yarışmaya çok sayıda çocuk katıldı. Çocuklar hazırlanan minik kekleri süsleyerek birinci olmak için kıyasıya yarıştı. Yarışma sonundaysa tüm katılan çocuklar birinci ilan edildi. Madalya ve ödüllerini alan çocuklar büyük mutluluk yaşadı. Fırat Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Turizm ve Otel İşletmeciliği Bölüm Başkanı Suat Arpacı, düzenlenen etkinliğin Elazığ gastronomisi için önemli olduğunu ifade etti.
Elazığ gastronomisine engel yok etkinliği kapsamında öğrencilerimizle birlikte hem turizm otelcilik hem aşçılık programı öğrencilerle birlikte engelli öğrencilerimize destek vermek amacıyla e, katıldık. E, bu kapsamda öğrencilerimizi e, tüm öğrencilere eşit bir şekilde paylaştırarak onların e, etkinlikte daha verimli çalışmalarını e, sağlayacağız. E, bu etkinliğe e, destek vermek amacıyla hem dış paydaşımız olan Gastronomi Derneği ile birlikte bir ortak proje kapsamında bulunuyoruz burada. Umarım bu projeler, bu ortak çalışmalar süreklilik gösterir, devam eder. Biz Fırat Üniversitesi olarak her zaman bu tür etkinliklere katılmaktan memnunluk ve mutluluk duyuyoruz.
Projenin ikinci ayağının yapıldığını ifade eden Elazığ Gastronomi Kültür ve Turizm Derneği Başkanı Harun Seyran ise Elazığ gastronomisinde engelin olmadığını söyledi.
Eskimeyen Elazığ yemekleri ve gastronominin deprem yaralarıyla sarılması projemizin ikinci ayağını gerçekleştiriyoruz. Ee, iki bin on sekiz yılında kurulduğumuzda ve Elazığ Lezzet Şöleni birde verdiğimiz bir söz vardı. Biz hangi projeyi yaparsak yapalım, hangi etkinliği yaparsak yapalım, bu özel dostlarımızla hep birlikte yapacağız sözünü vermiştik. Yine o günlerden bir gün, bugün özel konuklarımızla birlikte pasta yarışması yapacağız. Onlara farklı bir heyecan yaşatacağız, farklı bir gün geçirmelerini sağlayacağız. Bizim her zamanki sloganımız Elazığ gastronomisinde engel yok. Ee, engelleri biz gönül gönüle vererek hep birlikte aşacağız. Bugün de e, Elazığ gastronomisi içinde, şehrimiz içinde güzel bir gün.
Ee, çocuklarımız burada cıvıl cıvıl yarışma masaları hazırlandı. Onlara küçük bir tebessüm olmanın peşindeyiz.
Projenin devam ettiğini aktaran Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu ise proje hakkında bilgi verdi.
Elazığ yemekleri ve deprem yaralarının gastronomiyle sarılması projesinin devam ettiği bir etkinlikteyiz. Projemiz birkaç aşamadan oluşan ve şu anki üçüncü aşamada devam eden etkinlik kısmındayız. Bugün de yine özel bireylerimizin bir e, pasta yarışması da bu etkinliğimiz devam etmektedir. Hakikaten çok güzel bir ortam ve e, geçenlerde yaşadığımız üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ne de bir anlamında, bir önemine binaen bugün de özel bireylerimize ve onları eğiten eğitimci arkadaşlarımızla birlikteyiz ve çok güzel bir etkinlik, bir yarışma sergileniyor. Dolayısıyla biz bugünkü etkinliğimizin bir de Elazığ yemeklerine, gastronomisine engel yok diye bir slogan geliştirdik. Böyle bir slogan çerçevesinde de bugün etkinliğimiz devam ediyor. Bütün bu projemizin amacı Elazığ'ımızın her yönüyle, kültürüyle, sanatıyla, gastronomisiyle sadece Elazığlığımıza değil, ülkemize ve hatta ulusal bazda herkese tanıtılmasıyla ilgili bu faaliyet ve bu program çerçevesinde gerçekten çok güzel bir proje sunumu ortaya çıkmaktadır.